Ee, merhaba, günaydın herkese. Ee, Batıkent sınav alanındayız. L Park çalışmamıza başlayacağız. L Park'ta uygulamamız gereken en önemli kural, önce parka yaklaşırken sağ sinyalle yaklaşacağız. Durduğumuzda dörtlerimiz açık olacak. Ve ortalamamız esas arkadaşlar, düz ve şeridi ortalamalıyız. Bakın gösterdiğim gibi soldaki şerit çizgisiyle sağdaki sarı çizgi içinde tam ortalı vaziyette düz durmamız gerekiyor. Sonrasında vitesimizi R'ye takalım. Direksiyonumuzu L park yapacağımız yöne doğru tamamen çevirdik. Tık etti. Bunu tık etmesinden hissederiz. Frendeyken debriyaj ayağımızı evet kaldırıyoruz. Frene basılıyken debriyajı yarıma getirelim. Hareket ettiğinde freni bırakın. L parklarda yavaş yavaş gelin arkadaşlar. Her iki aynanızı izleyin. Dubalara değmediğinizde gözlemlemiş olursunuz. Evet, yavaş geliyoruz. Soldaki aynamız hemen yine soldaki dubaya geldiğinde durduk. Tekeri bir buçuk çevirdik. Buna iki turda diyebiliriz. Çünkü tekerimiz düz oluyor. Önü görmediğimiz için anlayamıyoruz. Bir tık daha geldik. Ayna dubadan. Evet, bir on santim içeride bu şekilde olacak. Başarılı. Bu arada hocalarımız araca biniyorlar. Dubaya ve kaldırıma değmedik. Şimdi çıkış için bire taktık. Sağ sinyali veriyoruz. Dörtlüyü kapatalım ki sinyalimiz görünsün. Titreşimi bulun frendeyken. Titreşimi bulduk. Hareket ettiğinde araç biraz öne hareket edecek. Hemen tam sağa çevirin. Çünkü yine solumuzda ve sağımızda iki tane duba var. Çarpmamalıyız. Eğer aracımızın köşesi dubalara değdiği zaman eleniyoruz çünkü arkadaşlar. Geçmiş olsun.